Sonsuz umut, sevgi dolu bir kalp gezip dolaşmak, gülüşlerle dolmak. Her anı özel, her anında neşe. Hayatıma renk katan sensin nehir. Nehir burada, nehir orada. Hayatıma neşe katan bir yıldız. Nehir her yerde, nehir her zaman. Seninle doluyor kalbim. Oh, nehir seni seviyor.
Beni gör beni aşkın nehri, kalbimi sardın kıymetsiz sehir. Gözlerim pırıl pırıl ay gibi her gece. Senin olmak ne büyük sevinç nehir. Nehir, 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 seninle doluyorum, doluyorum. Gözlerinde nur oluyorum, oluyorum. Nehir, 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 aşkımın tek mehtabı. Nehir, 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 seni çok seviyorum.